Haluk hem yine Saros'u salladı hem de sahip çıktı. Saros Körfezi Danişment Sahili'nde düzenlenen Trakya Müzik Festivali'ne katılan ünlü rock şarkıcısı Haluk Levent, altı Ağustos iki bin yirmi iki Cumartesi akşamı verdiği konserde yine Saros'u salladı ve yaptığı konuşma ile yine Saros'a sahip çıktı. Sanatçı her zamanki gibi zaman zaman yine izleyicilerle iç içe olarak şarkılarını onlarla beraber söyledi.
Saros sizin eseriniz. Bu köylü, bu toprak, bu ağaç bizim. Benim ülkem çöplük değil. Aynen. Benim ülkem çöplük değil. Duysunlar. Benim ülkem çöplük değil. Üçten itibaren, hatta iki bin dörtte burada İğneada'ya kadar bir petrol boru hattı açılması planlanıyordu. Hani her taraf darmadağın olacak, petrol kokacak buralar. Trakya köylüsü ağlıyordu. iki bin dörtte bu projenin adı Trans Trakya Projesi'ydi. Burada birçok kardeşimizin ablası, abisi, babası o zamanlar iki bin dört. Çoğumuz yeni doğmuşuz. İbrice Limanı'nda bir konserim vardı. on iki saat beş dakikalık rekor konser. O rekor konser sayesinde bu Trans Trakya projesi çok ses getirdi ve iptal edildi. O zaman kendimle gururlanıyordum. Ama şimdi gururlanamıyorum. Çünkü son yıllarda burada ilgili firmanın adını verince mahkeme açıyorlar. Mahkeme kararlarına rağmen limanları yapmak için yıktıkları, yerle bir ettikleri yollara, ormanlara ve Kıyılara baktığımızda ne kadar gelip eylem yapsam da sonuç alamıyoruz. Mahkeme kararlarına rağmen sonuç alamıyoruz. Ama tarihe not düşüyoruz. Ama tarihe not düşüyoruz. Biz şunu söylüyoruz. Kısa çöp, uzun çöpten hakkını alır elbette. Bir gün.